Ra'd Suresi Mekke devrinde nazil olmuştur. Rahman, Rahim olan Allah'ın ismiyle. Elif, Lam, Mim, Ra. Bunlar kitabın, Kur'an'ın ayetleridir ve sana Rabbinden indirilmiş olan o Kur'an haktır. Fakat insanların çoğu iman etmezler. Allah, o gördüğünüz gökleri direksiz yükselten, sonra arşa hükmeden, güneşi ve ayı da emrine boyun eğdirendir. Her biri belirli bir vakte kadar akıp gider. O, her işi idare eder. Ayetleri açıklar ki Rabbinize kavuşacağınıza kat'i olarak inanasınız. Yeryüzünü yayan, orada sabit dağlar ve nehirler yapan ve orada her çeşit meyvelerden ikişer eş kılan da O'dur. Geceyi gündüze O örtüyor. Şüphesiz ki bunda düşünecek bir topluluk için apaçık deliller vardır. Hem yeryüzünde birbirine komşu farklı özelliklerde toprak parçaları, kıtalar, üzüm bağları, ekinler, bir kökten birkaç gövde halinde çatallı ve çatalsız çıkan hurma ağaçları vardır. Hepsi ayrı çeşitler olduğu halde bir su ile sulanır. Fakat meyvelerinde onların bir kısmını bir kısmına üstün kılıyoruz. Muhakkak ki bunda akıl erdirecek bir topluluk için Allah'ın kudretine nice deliller vardır. Buna rağmen kafirlerin yalanlamalarına şaşıracaksan, asıl şaşılacak şey onların bir toprak olduğumuz zaman mı gerçekten biz mi yeni bir yaratılışla olacağız sözleridir. İşte onlar Rablerini inkar edenlerdir. Hem yine onlar ahiret gününde boyunlarında demir halkalar bulunanlardır. Ve onlar ateş ehlidirler. Onlar orada ebedi olarak kalıcıdırlar. Bununla beraber müşrikler senden iyilikten önce kötülüğü, azabı acele istiyorlar. Halbuki onlardan önce doğrusu nice ibret verici cezalar gelip geçti. Ve şüphesiz Rabbin zulümlerine rağmen insanlar için elbette mağfiret sahibidir. Yine şüphesiz ki Rabbin elbette azabı şiddetli olandır. Hem inkar edenler diyor ki, ona Rabbinden bizim istediğimiz bir mucize indirilmeli değil miydi? Ey Resulüm! Sen ancak Allah'ın azabı ile bir korkutucusun ve her kavmin bir yol göstereni vardır.
Allah her dişinin neye gebe kalacağını ve rahimlerin neyi eksiltip neyi ziyade edeceğini bilir. Çünkü onun katında her şey kader olarak yazılı bir ölçü iledir. O, görünmeyeni de görüneni de hakkıyla bilendir. Kebir, pek büyüktür. Müteal, her şeyden yücedir. Sizden sözü gizleyenle onu açığa vuran kimse ve geceleyin gizlenenle gündüz vakti yürüyen kimse onun ilminde birdir. O kimseyi önünden ve arkasından takip eden melekler vardır. Allah'ın emriyle onu korurlar. Kendilerinde olan iyi hali değiştirmedikçe şüphesiz ki Allah bir kavme olan nimetini değiştirmez. Fakat Allah bir kavme kendi isyanları yüzünden kötülük dilediği zaman artık onu geri çevirecek kimse yoktur. Onlar için ondan başka bir dost da yoktur. Size korku ve ümit içinde şimşeği gösteren ve yağmur yüklü bulutları meydana getiren O'dur. Ve Ra'd, gök gürültüsü ona hamd ile tesbih ederken, melekler de onun korkusundan yine onu tesbih ederler. Hem o yıldırımları gönderir de onlarla dilediğini çarpar. Böyleyken onlar hala Allah hakkında mücadele ediyorlar. Halbuki o düşmanlarına karşı azabı pek şiddetli olandır. Hak dua ve davet ancak O'nadır. Ondan başka kendilerine dua etmekte oldukları şeyler, putlar ise kendilerine hiçbir şekilde cevap veremezler. Onlar ancak ağzına erişsin diye suya doğru iki avucunu açan kimse gibidir. Halbuki elini suya doğru açmakla o su onun ihtiyacını anlayıp da ona ulaşıcı değildir. Kafirlerin kendi putlarına olan duası da böyle sapıklık içinde kalmaktan başka bir şey değildir. Hem göklerde ve yerde bulunan kimseler ve onların gölgeleri sabah akşam bir kısmı isteyerek bir kısmı da istemeyerek de olsa Allah'a secde ederler. De ki, göklerin ve yerin Rabbi kimdir? De ki, Allah'tır. Hem de ki, öyleyse onu bırakıp da kendilerine ne bir fayda ne de bir zarar vermeye sahip olmayan bir takım dostlar mı edindiniz? Hem yine de ki, kör olan ile gören, kafir olanla iman eden bir olur mu? Yahut karanlıklarla nur bir midir? Yoksa Allah'a onun yarattığı gibi yaratan ortaklar kıldılar da kendilerince bu yaratma Allah'ın yaratmasıyla birbirine benzer mi oldu? De ki, her şeyi hakkıyla yaratan Allah'tır ve O vahid, bir olandır. Kahhar, her şeye kudretiyle mutlak galip olandır.
İman ile küfrün mukayesesi şuna benzer. Allah gökten bir su indirdi de vadiler kendi miktarınca, vadiler kendi miktarlarınca aktı, sel de üste çıkan bir köpük yüklendi. Bir zinet veya bir eşya yapmak için ateşte üzerini körüklemekte oldukları şeyler madenlerden de buna benzer bir köpük meydana gelir. İşte Allah hak ile batıla böyle misal getirir. Ama köpüğe gelince böylece o yok olarak gider. Batıl böyledir. Halbuki insanlara fayda veren şeyler ise artık o yerde sabit olarak kalır, hak da buna benzer. İşte Allah böyle misaller getirir. Rablerinin emrine icabet edenlere yaptıklarının daha güzeli olan bir karşılık cennet vardır. Ona icabet etmeyenler ise eğer yeryüzünde bulunanların hepsi ve onunla beraber bir misli daha gerçekten kendilerinin olsa, Allah'ın azabından kurtulmak için onu elbette feda ederlerdi. İşte onlara hesabın kötüsü vardır ve varacakları yer cehennemdir. O ise ne kötü yataktır. Habibim ya Muhammed, o halde Rabbinden sana indirilenin hak olduğunu bilen kimse o kör kimse gibi olur mu? Bundan ancak istikametli akıl sahipleri ibret alırlar. Onlar ki Allah'ın ahdini yerine getirirler ve verdikleri sözü bozmazlar. Ve onlar ki Allah'ın birleştirilmesini emrettiği şeyi akrabalar ve müminler arasında olması gereken bağı birleştirirler. Rablerinden korkarlar ve hesabın kötüsünden endişe ederler. Ve onlar ki Rablerinin rızasını arzu ederek sabrederler. Namazı hakkıyla kılarlar. Kendilerini rızıklandırdığımız şeylerden gizlice ve açıkça Allah yolunda sarf ederler ve kötülüğü iyilikle savarlar. İşte onlar var ya, onlara dünya yurdunun güzel akibeti vardır. Ki o güzel akibet adın cennetleridir. Onlar oralara atalarından, zevcelerinden ve kendi nesillerinden salih olanlarla beraber girerler. Melekler de her kapıdan yanlarına girerler. Ve sabrettiğinizden dolayı size selam olsun. İşte dünya yurdunun akibeti olan cennet ne güzeldir derler. Halbuki Allah'ın ahdini ona kat'i olarak verdikleri sözden sonra bozanlar, Allah'ın birleştirmesini emrettiği şeyi akrabalar ve müminler arasında olması gereken irtibatı kesenler ve yeryüzünde fesat çıkaranlara gelince, işte onlar yok mu? Lanet onlaradır. Yurdun kötüsü cehennem de onlar içindir.
Allah dilediğine rızkı genişletir ve dilediğine de daraltır. Fakat onlar dünya hayatıyla şımardılar. Halbuki dünya hayatı ahiretin yanında değersiz bir menfaatten başka bir şey değildir. Hem inkar edenler ona, Muhammed'e, Rabbinden bizim istediğimiz bir mucize indirmeli değil miydi diyor. De ki, şüphesiz ki Allah dilediğini kendi isyanı sebebiyle dalalete atar. Rızasına yöneleni ise kendi dinine hidayet eder. Onlar iman edenler ve kalpleri Allah'ın zikri ile mutmain olan kimselerdir. Bilesiniz ki kalpler ancak Allah'ın zikri ile mutmain olur. İman edip salih ameller işleyenlere ne mutlu. Varılacak güzel yer de onlar içindir. Habibim, ya Muhammed, böylece biz seni kendilerinden önce nice ümmetler geçmiş bulunan bir ümmet içinde gönderdik ki sana vahyettiğimizi onlara okuyasın. Onlar Rahman'ı inkar ediyorlar. De ki, o benim Rabbimdir. Ondan başka ilah yoktur. Ben ancak ona tevekkül ettim, tevbem de ancak O'nadır. Hem doğrusu bir Kur'an ki eğer kendisiyle dağlar yürütülseydi ve onunla arz parçalansaydı veya onunla ölüler konuşturulsaydı onlar yine iman etmezlerdi. Fakat bütün emirler Allah'a aittir. İman edenler hala anlamadılar mı ki eğer Allah dileseydi bütün insanları elbette hidayete erdirirdi. İnkar edenler ise onlara kendi yaptıkları isyanlar yüzünden bela gelmeye devam edecek veya o bela yurtlarının yakınına inecektir. Nihayet Allah'ın müminlere olan vaadi Mekke'nin fetih zamanı gelecektir. Şüphesiz ki Allah vaadinden dönmez. Andolsun ki senden önceki peygamberlerle de alay edildi de inkar edenlere mühlet verdim. Sonra onları azapla yakaladım. Artık azabım nasılmış gördüler. Öyleyse herkesin hayır ve şerden ne yaptığını o görüp gözeten Allah hiç böyle olmayan putlarla bir midir? Halbuki onlar Allah'a ortak koştular. De ki, onların isimlerini söyleyin bakalım. Kimdir onlar? Yoksa ona yeryüzünde bilmediği bir şey mi haber veriyorsunuz? Yoksa boş laf ile kendinizi mi aldatıyorsunuz? Hayır, inkar edenlere hileleri süslü gösterildi ve hak yoldan men edildiler. Halbuki Allah kimi böyle inkarları yüzünden dalalete atarsa artık onu hidayete erdirecek kimse yoktur. Onlar için dünya hayatında bir azap vardır. Ahiret azabı ise elbette daha şiddetlidir. Onları Allah'ın azabından koruyacak olan hiç kimse de yoktur.
Takva sahiplerine vaad olunan cennetin misali şöyledir. Altından ırmaklar akar, meyveleri devamlıdır, gölgesi de. İşte günahlardan sakınanların akibeti budur. Kafirlerin akibeti ise ateştir. Halbuki kendilerine kitap verdiğimiz kimseler sana indirilenle, Kur'an'la sevinirler. Bununla beraber aralarındaki topluluklardan onun bir kısmını inkar edenler de vardır. De ki, ben ancak Allah'a ibadet edeyim ve ona şirk koşmayayım diye emrolundum. Ben insanları ancak ona davet ederim. Dönüşüm de ancak O'nadır. İşte böylece onu, o Kur'an'ı Arapça bir hüküm olarak indirdik. Andolsun ki eğer sana vahiy ile gelen ilimden sonra onların arzularına uyacak olursan, Allah'tan senin için ne bir dost ne de bir koruyucu vardır. Habibim, ya Muhammed, celalim hakkı için senden önce de nice peygamberler gönderdik. Onlara da zevceler ve çocuklar verdik. Halbuki Allah'ın izni olmadan hiçbir peygamberin bir mucize getirmesi mümkün değildir. Her zamanın yazılmış bir hükmü vardır. Allah o yazıdan dilediğini siler, dilediğinde sabit bırakır. Ana kitap olan levh-i mahfuz ise onun katındadır. Onlara vaat ettiğimiz azabın bir kısmını sana onları helak etmekle dünyada göstersek veya seni daha önce vefat da ettirsek, artık sana düşen ancak tebliğdir. Hesap görmek ise bize aittir. Görmediler mi ki şüphesiz biz yeryüzüne, kafirlerin memleketlerine, müminlere yardım etmekle geliyor, onu etrafından peygamberin fetihleriyle eksiltip duruyoruz. Ve Allah dilediği gibi hükmeder. Onun hükmünü geri çevirecek kimse yoktur. Ve O hesabı pek çabuk görendir. Doğrusu onlardan öncekiler de peygamberlerine tuzak kurmuştu. Fakat bütün tuzaklarını neticesiz bırakmak Allah'a aittir. Çünkü O herkesin ne kazanmakta olduğunu bilir. Kafirler de bu dünya yurdunun gerçek akibeti kimin olduğunu yakında bileceklerdir. Buna rağmen inkar edenler, sen peygamber olarak gönderilmiş bir kimse değilsin der. De ki, benimle sizin aranızda şahit olarak Allah yeter. Ve yanında kitap ilmi bulunanlar, Yahudi ve Hristiyanlardan mümin olanlar da benim nübüvvetimi bilirler. Şüphesiz ki Allah doğru söyledi.